Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefonunuzu rootlamayı göstereceğim. Böylece ekran videosu da çekebilirsiniz. S C V Pro örneğin bizim bir tane ekran video programımız. Ekran programımız. Video çekme programımız. Onu indirin bir yerden. Her yerde bulabilirsiniz. Şimdi bize gerekenler sadece bir uygulamayla root yapacağız. Öyle bir şey yani. Şimdi Google'a yazıyoruz. Buraya M G Yun. Böyle yazıyoruz. Böyle giriyoruz buraya. Google Chrome'dan girsin. Açılsın arkadaşlar. Açıldı gördüğünüz gibi. Burada şey ne yapıyorduk? Gelin buna tıklayın. Arkadaşlar buraya V-Root çıkacak. Bu da P C'ler için. Bunu tabletinize indirmeyeceğiz. Buradan şuradaki root bilmem Çince yazanı şuradaki indir butonundan indireceğiz. Şimdi indirilenler veya dosyaların neyi indirdim ben? Neyse. Buna gireyim. Download. Burada Remaster su bilmem ne var. bin A P K var. Buna girin. İndir, yükle deyin. Yükleyecek. Ben de zaten yüklü olduğu için yükleyemem. Ve navigasyonum değişti. Neyse. Bu çıkacak. Zaten buraya da King User diye bir şey gelecek. Buna giriyoruz. Evet, girin. Burada bazı şeyler isteyecek. Şuradaki şu yeşil şeyin yanındaki şu tıklanacak yere tıklayın ve rootlayın. Şöyle benim rootlamama gerek yok yani. Öyle oraya tıklıyorsunuz ve rootluyor kendisi. Ve Kapatın. Sonra S C R Pro'ya girin. Ben şimdi giremem. Orada sizden bir izin isteyecek. Ona izin ver, verin. Alo diyeyim yani. Bu gelecek. Evet. Şimdi virüs programımıza girelim. üç yüz altmış Security benim. Antivirüse girelim. Bunu yükleyin arkadaşlar. Çok yararlı bir program yani. Öyle. Güzel bir program. Şimdi ne indirmesi? Antivirüse girin, tarayın. İstediğinizi yapın arkadaşlar. Evet, sizde burada bir virüs olacak. Virüs gösterecek. Diyecek ki işte riskli falan. Onu onar deyin ve virüsünüzü siler. Yani uygulama virüs getirse bile silecek. Tak diye siliyor. Çok yararlı bir uygulama. Ve arkadaşlar Facebook olmayıp da durmadan şeye girmeyen, giren, girmek isteyenler, oyun indirmek isteyenler, cihazda alan yok. Bu uygulamayı indirin arkadaşlar. Yani cihazda alan yok hatası verirse bu uygulamayı kesinlikle indirin. Kesinlikle. Şuradan temizliğe gelin. Taraya gelin. Burada bayağı bir uygulama çıkacak sizde. Bunlar hep şeye bakın çıkıyor. Bunlar hep tabletinize cihazda alan, cihazda yeterli alan yok hatası veren şeyler, megabaytlar. Gördüğünüz gibi dört yüz altmış iki tane çıktı. Bunların hepsine temizle diyoruz. Ve bitti. Yani bu uygulama süper. Cihazda yeterli alan yok hatasını bile çözdü bende. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika. Hı, tamam, bay bay.